1-1-1967 doğumluyuz. İncesu Şaban köyünde doğduk. Biz de Kayseri'de büyüdük. Kayseriliyiz. Şu anda Antep fıstığımız var. Direkt yerinden getiriyoruz. Bademimiz var, yerinden getiriyoruz. Cevizimiz var, direkt yerinden getiriyoruz. Gidiyoruz biz köylüden, Antep'ten veya Aydın'dan incir alıp geliyoruz. Direkt yerinden getiriyoruz. Çünkü biz vatandaş geldiği zaman Allah razı olsun desin. Bize ikinci bir şikayete gelmesin. Babamızın bize vasiyeti bu. 9. ayda biz aldığımız için bunları, depomuz olduğu için veya dükkanımızın soğuk yeri aşağıda olduğu için sıkıntısız müşterimize gayet rahatlıkla verebiliyoruz. Dayanık süresi poşetini aşmadıkları müşteri 5-6 ay, 7 ay, 8 ay bunu rahatlıkla dayanabilir. Müşterilerimiz memnun olduğu geldiği zaman biz memnun etmeye çalışırız. Onlar da memnun olur, biz de memnun oluruz. Bizdeki Hacı babamızın bize nasihatı var. İkinci sınıf malı kesinlikle tezgahına koymayacaksın. İkinci sınıf mal satmayacaksın.